Herkese selamlar, sevgiler. YouTube kanalımda bugün yepyeni bir içerikle yine karşınızdayım. Duygu kozası nedir? Bu nasıl çalışır? Ne işe yarar? Zararları ya da faydaları nelerdir? Nasıl fark ederiz? Nasıl yakalarız? Nasıl dönüştürürüz? Bütün bunları anlatmak istiyorum. Eğer ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsak ismim Ayla Ketre Sertkaya. Aslen bir psikoterapist, fonksiyonel tıp koçu ve beyinsiz diyet olmaz savunucusuyum. Hayatımın çok büyük bir bölümünü kişilik, kendilik ve kişilik bozuklukları üzerinde çalışan bir terapist olarak geçirdiğim bir sürede şurada böyle ucundan kıyısından görünen canım babamın vefatından sonra böyle şimdi size pozitif enerjilerle anlatıyorum ama bu sürecin içinden geçmek hiç de öyle olmadı. Bununla ilgili daha detaylı videolar kanalımın içerisinde var. Biraz dolaştığınızda bulabileceğinizi düşünüyorum. Çok değerli içerikler paylaştım bugüne kadar. Bugünden sonra da aynı istikrarla devam etme niyetindeyim. Babamın vefatından sonra büyük bir aslında duygu patlamasıyla eve kapanmam ve 6 ay içerisinde 52 kilo daha fazla kilo almamla aslında bu yolculuk başladı. Kendime geldiğimde 130 kiloya ulaşmıştım ve gerçekten hani böyle büyük bir enkazın altında kalmak gibi bir histi o. Çırpındıkça battım, çırpındıkça battım. 5 yıl boyunca hiçbir sonuç elde edemedim. Hep böyle bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri falan şeklindeydi. Ama çok önemli bir şey var. Asla vazgeçmedim. Asla vazgeçmedim. Hatta çok yakınlarımın bana söylediği en önemli şey sendeki bu umut bizi <laughs> öldürecek şeklindeydi. Ama iyi ki de. Çünkü ben bunu aslında bir kurtuluş savaşı, bir kurtuluş mücadelesi gibi gördüm. Sadece konu bir estetik kaygı ya da sağlık sorunundan öte psikolojik olarak bir alanda başarısız olmak, pek çok alanda başarı gösterirken kilo yönetiminde nefsimi yönetememek, irademi ele geçirememek, iştahımı kontrol altına alamamak, yani beni o kadar edilgen ve pasif hissettiriyordu ki o yüzden dedim ki hayır, buna bir çözüm bulmam lazım ve sonrasında kendime bir beslenme stili oluşturdum ve bu beslenme stilinin içerisinde hücrelerimi besledim, bağırsaklarımı tadile ettim, karaciğerimi kendi içindeki yüklerinden, toksinlerinden, yağlarından arındırdım, hayatıma egzersiz kattım, su içmeyi öğrendim, uykumu düzenledim ve sonuç itibariyle aslında işin içine psikolojimi ve zihnimi de beynimi de katınca her şey çok daha fazla değişti. Ancak böyle haylice bir kilo verdiğim 2018 yılında, 2015'te olmaz böyle iş dedim. Babam 2009'da vefat etti. Ben 2015'e kadar epey bir uğraştım. Hiçbir sonuç elde edemedim. 2015'te buna daha akıllıca bir çözüm bulmam lazım dedim. Bir yol inşa ettim. 2018'e kadar haylice kilo verdim ama 2018'de ben yine bir depresyon çukuruna düşünce tekrar kilo almaya başladım. Haylice de kilo aldım aslında çok kısa bir süre içerisinde ve o an Dedim ki Ayla ne oluyor sana? Yani benim tabii bir şeye ne oluyor demem 6 ay falan geçiyor. Ne oluyor sana dedim. Her defasında, her düşüşünde böyle canı sıkılınca emziğe koşan bebekler gibi işte tosta, böreğe, çöreğe, şuna buna falan koşuyorsun. Hayat her zaman sana güllük gülistanlık olmayacak. Zorlukların olacak. Bu zorlukları nasıl aşacağını öğrenmen lazım. İşte o anda aslında hem zihinsel tuzaklarıma baktım, hem de beraberinde duygularıma baktım ve o anda bir şey fark ettim. Yıllar öncesinde sevgili Hülya isminde bir danışanım bir resim çizmişti ve o resimde böyle bir taşın arkasında bir yumurtanın içinde bir koza gibi bir yumurtanın içerisinde küçük çatlaktan bakıyor ama dışarıya çıkmaya korkan bir kız çocuğu çizmişti. Keşke kaybetmeseydim ama nerede olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen o 2009 depresyonumda falan arşivimde kaybettiğim parçalardan bir tanesiydi. Ama <laughs> aklımda çok canlı bir şekilde duruyor. O anda aslında ben onunla çalışırken, ki her danışan bize bir şey öğretiyor aslında. Duygu kozası diye bir kavram uydurdum. Literatürde böyle bir şey yok. Ama ne demek istediğimi anlatacağım şimdi. Güzel dostlarım, biz çocukluğumuzdan itibaren etrafımızda duygularla, düşüncelerle, fikirlerle, inançlarla bezeniyoruz. Sonuçta boş bir kayıt olarak geliyoruz ve bu boş kaydın içerisinde bir bezenme sürecimiz oluyor. İşte bu bezenme sürecinde davranış şekline göre anne baba ya da anne baba yerine geçen işte anneanne olur, bakıcı olur, öğretmen olur, teyze olur, o olur, bu olur, abiler, kardeşler, komşular, arkadaşlar, akrabalar, akranlar bizi aslında bir takım şeyler hissettiriyorlar. Ve bu hislerin içerisinde özellikle bazı hisler var ki o bize böyle vurgu yapıyor ve o his aslında canımızı yakıyor ve biz o histen kaçmak için bir şeye tutunuyoruz. Ve bizim ilk kodlarımızda tutunduğumuz şey ne? Anne memesi, emzik, biberon, yemek. Ağız fonksiyonlarımızı aslında besliyoruz ve ağız fonksiyonlarımızı beslediğimiz zaman beynimize denge merkezine sakin ol, hayattasın, keyfine bak mesajı gidiyor ve biz bunu öğreniyoruz. Nedir bu duygular? Özellikle bu duygularda bilgisayarımdan da şöyle önümde duruyor. Psikodiyet 21 grubunda yine en çok çalıştığımız, VIP 90 grubunda en çok çalıştığımız şey bu duygu ifadeleri. Hatta bazıları duygu sanılan düşünceler, değerlendirmeler ve yorumlar. Mesela kıymeti bilinmemiş hissettirildik. Aldatılmış, aşağılanmış, engellenmiş, duyulmamış, sömürülmüş, efendim işte yerilmiş, yıldırılmış, yıpratılmış, hapsedilmiş, hoş görülmemiş, aşağılanmış, baskı altına alınmış, kıymeti bilinmemiş, kapana kısılmış, kandırılmış, kışkırtılmış, kösteklenmiş, köşeye sıkıştırılmış, zorbalığa uğramış, istismar edilmiş, ihmal edilmiş. Bütün bu ihtiyacı karşılanmadığında ortaya çıkan duygularla biz kendimize aslında bir koza oluşturuyoruz. Bu koza Şey gibi, hani kendimizi kötü hissettiğimizde sığındığımız ama aslında bizi iyilikten ziyade zarara ziyana götüren böyle rakı arkadaşı gibi, gel içelim kafaları çekelim, gel yiyelim işte kafayı bulalım. Çünkü biliyorsunuz duygusal yeme bozukluğunda da hiç kimse gidip duygularımız kötüye düştüğünde, kötü frekansa düştüğünde şöyle demiyoruz, yani gideyim de kendime sağlıklı bir balık salata ısmarlayayım demiyoruz da daha çok böyle karbonhidratı yüksek şekerler, hamurlar, kızartmalar, fast foodlar, alkol gibi. Neden? Şekeri yüksek olan şeyleri, karbonhidratlara gittiğimizde o bizim kan şekerimizi o anda yükseltiyor, beynimize böyle bir hafif uyuşma geliyor. O uyuşmayla birlikte aslında biz sigortayı bir nevi kapatmış oluyoruz kafamızın içerisinde ve böylece de daha kötü olacaklardan kendimizi korumuş oluyoruz. Duygu kozaları bizim aslında iyiliğimiz, sağlığımız, güvenliğimiz, hayatta kalabilmemiz içindir. Saklandığımız, kendimizi içinde daha güvende hissettiğimiz yerdir. Ancak o sıradaki linkleme kod yanlış olunca, yani işte canı sıkılınca ye, üzülünce ye, efendim işte kırılınca ye, küsünce ye, seni ihmal ederlerse ye, kışkırtırlarsa ye. Bu ye tabii iç de olabilir. Alkol de sonuçta aslında ağız fonksiyonlarını besleyen parçalardan bir tanesi ama biz yeme bozukluğu üzerinde konuştuğumuz için ye diye linklemeye devam ediyorum. Ve bu bir zaman sonra artık unutuyoruz biz ve otomatik hale geliyor. Her o eylem gerçekleştiğinde operant şartlanma gibi her o duygu aktive olduğunda gidip yiyoruz. Her o duygu şimdi baktığımız zaman da bir süre sonra aslında biz o duygulara o kadar alışıyoruz ki farkında olmadan o duyguları da kendimize zaman zaman bir nevi işbirlikçi haline getirebiliyoruz. İşte bu noktada öncelikle bizim bu süreçte başarılı olabilmemiz için ne diyet listelerine ne de spor önerilerine öncelikli olarak bunlara ihtiyacımız yok. Duygularımızı tanımaya, duygularımızı keşfetmeye, onları doğru şekilde yönlendirmeye çok büyük ihtiyacımız var. Bakmamız gereken en önemli yer kendi akıl sağlığımız, kendi ruh sağlığımız, kendi beden sağlığımız. Bu beden evinin içerisinde bütüncül bir sağlığın ve iyiliğin içerisinde olmak için kendimize yatırım yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.